Selamlar değerli dostlarım. Yoğun bir günün ardından piyasaları kapattık ve bugün de piyasalara ve ekonomiye dair gelişmeleri hep birlikte değerlendireceğiz. Papara'ya kayyum atandı. Merkez Bankası'ndan açıklama geldi ama bu yapılan açıklamada banka hesaplarındaki fonların güvence altında olduğu ifade edildi. Bu önemli haber akışıydı. Tedirginlik yaratan bir haber akışıydı. Açıklama da bu yönde. Bununla birlikte siyasetin gündemi yine yoğun tabii. Cumhurbaşkanı Erdoğan yine yeni anayasa vurgusu yaptı ve 10 arkadaşını görevlendirdiğini ifade etti. Zaten geçtiğimiz yıl seçimlerden itibaren, Mart ayından itibaren iktidarın ana gündemi buydu ve birçok olayı da aslında bu temelde yaşadığımızı düşündüğümü hep ifade ediyorum sizlere. Burada sürecin nasıl ilerleyeceğini hep birlikte ilerleyeceğiz. Siyasi açıdan gelecek haber akışları elbette ki ekonomik görünümü, stratejileri ve piyasaları da etkilemeye devam edecek. Bununla birlikte tabii Borsa İstanbul'a baktığımızda bugün de yine satış ağırlıklı bir piyasa gördük. Küçük yatırımcının bezdirilmeye devam edildiği bir süreç. 5 hafta boyunca yabancı yatırımcının alım yaptığı ama buna rağmen baskılanma sürecinde devam ettiği bir yapı. Bunu şöyle tanımlıyorum ben. 19 Mart'la başlayan ciddi sermaye çıkışının karşısında bu dolarizasyon etkisini azaltmak ve yurt içi yerleşikleri de bir noktada ikna edip burada TL yönlendirmek amaçlı bir baskı stratejisi yine orada da uygulanıyor. Bu minvalde hem faizler yukarı gitti, hem Borsa İstanbul aşağı geldi ve Borsa İstanbul aşağıda olmaya devam ediyor. Buradaki amaç ne? Aslında dışarıdan para getirmeyi sağlayabilmek. Burada tahvil tarafına girişler olduğunu gözlemliyoruz. Borsa tarafında da birkaç haftadır dediğimiz gibi giriş var. Ama daha anlamlı alımlar yaptırabilmek adına baskılandığını tahmin ediyorum. Bu manada bu düşüşler, daha doğrusu dalgalanmalar diyelim. Çünkü bir gün anlamsızca yükselirken bir gün anlamsızca düşebiliyor. Buradaki zaten bu dengesiz piyasa tavrı yatırımcının da canı sıkıyor. Asıl mesele hep söylüyoruz, düşüş değil, yükseliş sürecinin çok uzun olması ve belki de Borsa İstanbul tarihinde hiç görülmemiş bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu ülke birçok badireler atlattı, başından bir sürü şey geçti ama borsa böyle bir şey, böyle bir dönem yaşamadı. Birileri gözünü karartmışçasına küçük yatırımcının varlıklarının erimesine göz yumuyor, seyirci kalıyor. Bunu söyleyebiliriz. Ya da hani hiç bu tarafa bakmıyorlar da diyebiliriz. Ama sonuçta şöyle bir gerçek var. Büyüklerin hep kazandığı küçük bir grubun ama küçüklerin hep kaybettiği bir yapı. Tıpkı ekonomide, enflasyonda TÜİK marifetiyle açıklanan enflasyon verileri ve karşısında verilen düşük maaşlarla birlikte kaybedildiği bir ortam gibi Borsa İstanbul'da da böyle bir süreç yaşanıyor. Yani dışarıdan para getirmek uğruna içerideki yerli heba ediliyor yine ya da feda ediliyor diyebiliriz. Buradaki süreci böyle okumak lazım. Peki ne olabilir? Şimdi önümüzdeki hafta tabii Kurban Bayramı.
Perşembe günü de Arife. Bu hafta da Salı gününe kadar geldik. Muhtemelen açıklanacak verilere baktığımızda bu hafta, geçtiğimiz hafta da borsada yabancı alım tarafında olduğunu gözlemlemiş olacağız. Bu hafta da muhtemelen buna devam edecekler. Bayram da bittikten sonra artık ya zaten Haziran'ın ortası geçmiş oluyor. Haziran'ın artık sonlarına doğru veya Temmuz gibi bir yükseliş trendini başlatmak üzere bu alımları yapıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü bu yabancı bir bilgisi olmasa bu alımları yapmayacak herhalde. Ya da siyasi belirsizlik aynı şekilde devam edecekse, o satışlara konu olan durum değişmediyse neden giriş yapıyorlar, neden alım yapıyorlar diye sorgulamak lazım. Burada da dünkü yayında da ifade ettiğimiz bu siyasi atmosfer belirleyici olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni anayasaya çok açık bir şekilde ifade ediyor olması. Devlet Bahçeli'nin bugün değişik bir açıklaması vardı. Mazlumun ahı devirir şahı dedi. Buradaki mazlum kim? Şah kim? O tabii onu ilerleyen süreçte siyasi gelişmeler bize gösterecek. Ama tablo çok net. Yeni anayasayı çok net istiyor iktidar kanadı. Burada da tabii ki muhalefet belli şartlar sunacaktır. Bunu istiyorsanız arkadaş, o zaman bu tutuklu işte belediye başkanları, bürokratlar ya da parlamenter sistem talebi oluşacaktır. Bu pazarlıklara şahit olacağımız bir dönem önümüzde olabilir. Haziran ayı hızlı geçecek demiştik. Hakikaten de öyle geçmesi muhtemel. Arka planda muhtemelen şu anda bizim bilmediğimiz görüşmeler oluyor da olabilir. Biz süreçler netleşirken aslında görüşmeler yapılıyor gibi görebiliriz. Bunlar tabii belirleyici olacak. Bir ani bir ılımlı hava, siyasetteki yumuşama ve bir erken seçim beklentisi bu sefer bu uzun süredir yıpratılan borsada daha pozitif bir süreci başlatabilir. Hep söylüyorum, bu tarz zamanların sonunda bir katalizör etkisi yaratacak olumlu haber akışı gelmesini bekleriz. Ama bu süreç gelene kadar da yatırımcı bezdiriliyor. Borsaya dair bütün eleştirileri, SPK'ya, Mehmet Şimşek'e yaptığımız eleştirileri, borsanın bir takım manipülatörlerin oyuncağı haline getirilmesi, küçük yatırımcının burada feda edilmesi, anlamsız satışlardan sonra o satışları besleyecek haberlerin sonrasında geliyor olması, bu çok enteresan. Yani insider trading, içeriden bilgi gibi bir şüpheyi akla getiriyor. Ve günün sonunda bir şeyler kaybedildikten sonra bazılarına ceza veriliyor, göstermelik de olsa. Göstermelik olmasa bile ceza verseniz bir şey değiştirmiyor çünkü küçük yatırımcı kaybetmiş oluyor. Böyle tabloların sonunda evet, yatırımcı bezdiriliyor ama borsada öyle bir yer ki uzun süre kaybettirir, kısa sürede kaybettirdiklerinden fazlasını kazandırabilir. Öyle fiyat seviyelerindeyiz ki artık bunun teknikle, temelle anlatılabilecek bir noktası kalmadı. Piyasadaki hareketlere baktığımızda da, demin anlattığım nedenlere de baktığımızda bunun ne teknikle ne temelle izah edilebilir bir yapısı var. Türkiye'deki borsa tamamen şu anda suni haber akışları ya da fiyatlamalarla ilerliyor. Bunun da düzelebilmesi için tabii çok daha köklü revizyonlar lazım ülkede. O şu anda mümkün olmadığı için biz günün koşulları dahilinde bir analiz yapmaya çalışıyoruz ama Türkiye piyasası analiz yapılacak en zor piyasalardan biri. Çünkü dediğim gibi verilerle alakalı problem var, fiyatlamalarla alakalı problem var. Fiyat piyasada oluşmuyor, haber akışları çok şey belirliyor. O yüzden kısa vadeli hareketlerde yanılma payı küçük yatırımcının çok yüksek olur. Panikle hareket etmemek veya anlık alsatlarla ilerlemeye çalışmamak gerekir veya zarardaysan da onun stresiyle yanlış hamleler yapıp başka başka ürünlere geçmek sıkıntı yaratabilir. Tabii manipülatif alanlardan bahsediyorum. Yoksa şu an atıyorum sığ bir tahtadasın, manipülatif bir tahtadasın ama büyüklerde çok ucuz. Burada dağıtabilirsin bu riski. Bundan bahsetmiyorum. Bunu daha önceki yayınlarımızda da ifade etmiştik. Yani tablo böyle. Doları kademeli olarak ufak ufak yukarı bırakıyorlar ama çok anlamlı bir şok olacağı bir tablo yok. KKM'yi azaltıyorlar. Faiz yukarıda zaten ama faizin ineceği bir atmosferde siyasi tablo ile birlikte değişebilir. Çünkü buna ihtiyaç var. Reel sektörün dayanamaz bir noktaya geldiğini hepimiz biliyoruz. Daha önce ses çıkarmayan iş örgütlerinin liderleri, başındaki isimler net bir şekilde konuşmaya başladılar. Dayanamadıklarını ve kepenk indirme noktasına geldiklerini söylemeye başladılar. Bu işsizlik demektir. Dolayısıyla siyasal iktidarlar her zaman işsizlikten korkarlar. Çünkü bu enflasyonu bir şekilde illüzyonlarla yönetebilirsin, başka unsurlarla yönetebilirsin ama işsizliği yönetmen hiç kolay değildir. Dolayısıyla bunu istemeyeceklerdir. Siyasi atmosfer dediğim gibi Haziran'da belirleyici olacaktır. Hem piyasa açısından hem önümüzdeki yeni anayasa ve seçim süreci açısından. Bu da tabii ki piyasaların yönünü net bir şekilde anlamamızı sağlayacak bundan sonraki süreçte. Çok zaman kaybettirildi. Zaman tabii parayla satın alınamayan bir şey. Her geçen gün insan ömründen gidiyor ve bir şekilde bu sıkıntılı bir şekilde geçiyorsa insanların canını sıkıyor, canını yakmaya devam ediyor. Dolayısıyla koşulların düzelmesi ekonomik açıdan da son derece önemli. Biz bu açıdan 2 senedir burada Mehmet Şimşek'i eleştiriyoruz. Bugün yine Mehmet Şimşek çıkıp yine klasik açıklamasını yaptı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Ne dedi? İşte programımızı kararlılıkla uygulamaya devam edeceğiz. Enflasyon düşüyor, düşmeye de devam edecek. Yani artık sürekli aynı şeyleri vurgulamaya başladı her yerde. Ben de şöyle bir öneride bulundum Twitter'daki hesabımdan. Dedim ki yani aynı şeyleri söylemek için ülke ülke dolaşmaya gerek yok. Bir video kaydı alın ve tek tek o kayıtları ülkelerdeki toplantılara gönderin. Boşuna da masraf yapmayın. Masraf yapmanın anlamı yok. Zaten ülkenin kaynakları sıkıntılı, sınırlı. Dışarıdan para arıyorsunuz. Öyle bir noktaya geldik. Bazıları Mehmet Şimşek'e diyor ki işte adam ne yapsın? Yetki alanı sınırlı, yapabileceklerinin sınırı var. O zaman o koltukta oturmasın. O koltukta oturuyorsanız gereğini yapacaksınız. Yapmıyorsanız ya da yapamıyorsanız yapamıyorum deyip gitmeniz lazım. Burada asıl bakılması gereken nokta burası. Eğer bir alanın sınırlıysa ve işlem yapamıyorsan buna rağmen başarı vaat ediyorsan ve buna rağmen o başarı vaat ederken başarısızlığa doğru halkı sürüklüyorsan, Halkı sürüklerken maaşlarını vermiyorsan, düşük veriyorsan TÜİK marifetiyle vergi yükünü vatandaşın sırtına yüklüyorsan, faiz yükünü vatandaşın sırtına yüklüyorsan, şirketlerin batmaya yüz tutuyorsa o zaman orada sorgulanır. Niye o koltuktasınız denir. Burada hani tabii ki Yeni Şafak tarzı bir yaklaşımla anlatmıyorum bunu. İkisi de bence farklı değil. İkisi de ülke ekonomisine zarar verdi. Zarar vermeye devam ediyorlar. Çünkü gerçekleri bilip söyleyemiyorsun, doğruları bilip yapamıyorsun. O zaman orada oturmanın bir manası kalmıyor. Ve tekrar altını çizelim. Evet, ben de biliyorum. Bu bir sistem problemi. Mehmet Şimşek'in ismiyle alakalı tek başına problem değil. Ama Mehmet Şimşek bunu bildiği halde sadece vatandaşın sırtına yüklenip vatandaştan alıp kamunun açıklarını finanse etmeye çalışan bir yapı oluşturuyor. Bu da zaten herkesi yoksullaştıran bir sistem. Eleştirdiğimiz temel nokta burası. Zaten biz de biliyoruz ki sadece faizle çözemezsin, sadece para politikasıyla çözemezsin, sadece vergiyle çözemezsin ya da bir kişiyle çözemezsin. Sistemi değiştirmen lazım. O da hep söylüyoruz. Muhtemelen demin anlattığım husus yeni anayasa görüşülecek, erken seçim kararı verilecek ve ondan sonra biz başka bir atmosfere doğru ülke olarak evrileceğiz. Hem ekonomik koşullar açısından hem de piyasa koşulları açısından onu ifade edebiliriz sevgili arkadaşlar. Berat Albayrak'la ilgili bir haber akışı vardı. Biliyorsunuz Mehmet Şimşek gidecek, Berat Albayrak gelecek gibi bir haber akışı oluşturuldu. Bugünkü haberlere baktığımızda böyle olmayacağı ifade ediliyor. Ne deniyor? Berat Albayrak evet Hazine Maliye Bakanlığı'na gelmeyecek ama sarayda bir icracı bakanlık verilebilir. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ya da başka bir bakanlık verilebilir deniyor. Ama onun orada olması bile ekonomiyle alakalı yeni bir paradigmanın ortaya konacağı anlamını taşıyabilir. Ve çok net ifade ediyorum, faiz indirimlerinin yeniden başlaması için bir zemin oluşturulacaktır. Onu da söylemiş olalım. Bir de dipnot, bugün Fransa'nın yıllık enflasyonu açıklandı. Beklentiye paralel 0.6. Bakın tekrar söylüyorum, şaşırmayın. Yıllık enflasyonu 0.6. Bizim <laughs> aylık enflasyonumuz 2,5-3'lerde geziyor. Adamların yıllık enflasyonu 0.6. Yani çok başka bir ligde mücadele ediyoruz ki bizim açıklanan TÜİK enflasyonunda hani doğruluğunu sizin takdirinize bırakıyorum. O da ayrı bir mesele. Evet, gündemi değerlendirmeye çalıştık. İlave haber akışları olursa tabii ki sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik herkese bol kazançlı güzel günler diliyorum. Tabii ki öncesinde sağlık. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.